Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Şimdi yeni sezon başladı. Bugün ikinci günü ve sizlerle şundan bahsetmiştim bir önceki videoda. Gençlik Akademisi'nden iki tane yeni oyuncu geldi. 6 yıldız gücünde, 100 seviyesinde iki tane DC. Bu ve diğeri. Aha, bu 101 olmuş. Normal günlük antrenmanla almış bunu. Aslında bu da iyi bir şey. Önce buna bakarız. Her ikisine birden bakacağız gerçi. İkisinin de arkadaşlar oyun tarzı yok. Bu 1.81 boyundaki bu çift ayaklı elemanı özel sponsorluk ödüllerinin bu son adımında Gençlik Akademisi'ne verdiği oyuncu bu. Aynı bu şekilde almıştım. Zaten bir önceki videoda bahsetmiştim. Şimdi arkadaşlar bunların mutant kontrolü demeyeyim de çok gelişmişlik kontrollerine bir bakalım isterseniz. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Evet, şimdi arkadaşlar ilk olarak antrenmanları açalım. Oyuncularımı seçtim. Bu iki oyuncuyu seçiyoruz arkadaşlar. Karadağ ve Bağ. Bu iki oyuncuyu seçtik. Şimdi bu iki oyuncuya ben her ikisine de özellikle şu 1.95'lik oyuncu, bildiğiniz gibi tam direkt göbekte oynayacak olan bu oyuncuyu şöyle bir ayrım yapalım. Ben buna artı DMC özelliği vereceğim. Hava topu hakimi artı DMC. Diğerine de görmüş olduğunuz bu 1.81'lik oyuncu DC pozisyonunda. Buna da arkadaşlar kısa boyu sebebiyle buna da DL vereceğim. Sol kanat. Sonra da DR olacak eğer iyi alırsa. Şimdi her ikisini de bu şekilde verdikten sonra hemen alıştırmaları da seçelim. Alıştırmalarda arkadaşlar 6 alana da deper atmayı çok zor antrenman seviyesinden koyuyorum. Ve antrenmana başla diyorum. Gördüğünüz gibi 1-1 aldılar ilk seferde. Yani eğer 1-1 devam ederse bir tanesi 2 aldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1.95'lik eleman. Yani akademiye kendi kendine gelen eleman. Bu 1.95 2 aldı arkadaşlar. Bu çok çok iyi. Bakalım üçüncüde 1 mi alacak yoksa tekrar devam edecek. Bu sefer diğeri çift aldı. Çok güzel.
Güzel. Sevindim arkadaşlar. Bu şu demek oluyor. İkisi de bakın arkadaşlar 100 seviyesinde. Hemen tekrar şöyle dolduralım. Şimdi arkadaşlar bu şu demek oluyor. 1, 2, 1 pozisyonunda. Evet. 1, 2, 2, 1, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2 iyidir arkadaşlar. Kötü değil. Normalde tam hani böyle çok gelişmiş. Şimdi arkadaşlar bu çok gelişmiş mutant konusunu ben önceden çekmiş olduğum bir video vardı. O 2-2 aldı her ikisi de. Orada arkadaşlar çok detaylı olarak bahsetmiştim. Hatta merak edenler mutant mı o da ne şeklinde internette ararsa, yani YouTube'da ararsa mutant mı o da ne, benim eski çekmiş olduğum mutant konusunu değerlendirdiğim videomu izleyebilirler. Arkadaşlar ortada çok gelişmiş oyuncu seviyeleri var gördüğünüz gibi. Eğer bunlar 1-1-1 alıyor olsaydı hani orta seviye vasat bir oyuncu derdik. Ama arada 2 almaya başlamaları, gördüğünüz gibi ara ara 2 alıp gelmeleri, bu da arkadaşlar bu oyuncuların orta ileri seviyede olduğunu gösteriyor ki bu arada bunlar arkadaşlar 40'lık seviyelerdeki oyuncular değil, dikkat edin. Bunlar arkadaşlar 100'lük seviyedeki oyuncular. Yani bu elemanlarda iş var arkadaşlar. Her ikisi de iyi işler yapacaktır. 18 yaşlarında, yani bu sezon birini DMC olarak geliştiriyorum, artı vermiş oluyorum. Diğerini de gördüğünüz gibi DL pozisyonuna veriyorum. Keşke DR verseydim. Neyse. Çünkü DL'de zaten yeni gelişmiş bir eleman vardı. Ben deneme mahiyetinde yapıyordum. Olsun. DL'den sonra bir de DR de veririz. İkisi de idare eder şu noktada. Çok kısa olarak şu, ben bildiğiniz gibi depar atma verdim. Ama siz depar atma yerine hızlı kontratakta verebilirsiniz. İkisi de aynı şey kontrolünde. Ben gördüğünüz gibi mevki verdim. Siz mevki yerine eğer özel yeteneği yoksa özel yetenek de verip aynı şekilde deneyebilirsiniz oyuncunun mutant kontrolünü yapmak için. Şimdi gördüğünüz gibi her ikisi de 50 seviyeye geldiklerinde bu olay bitmiş olacak. Yani ikisi de görevlerini yapmış olacaklar. Bu arada siz de bakıyorsunuz ara ara 2, ara ara 1 alıp geçiyorlar. Bu da iyi arkadaşlar. Yani kötü değil. Hatta bunları şimdi kendi pozisyonları itibariyle gelişmiş için antrenman vermiş olsak, yani bir DC antrenmanı, bir DL, DR, yani savunma antrenmanı vermiş olsak, Alacakları değerler elbette bir hani 5-7 arası, belki 8 alabilirler. Ki dediğim gibi yüzlük seviyede olmalarına rağmen iyi yani. Güzel arkadaşlar. Açıkçası bunlar 1-1 almış olsa bile ben razıydım. Yani aynı şekilde bu elemanları, bu özellikleri verip takımda tutmaya, en azından birkaç sezon takımda tutmaya gayret edecektim. Şu an çok daha iyi bir şekilde ben bunları takıma monte ettiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi 1-2-1-2. Neyse, ben bu noktada bu videoyu burada sonlandırıyorum. Kontrolü bu şekilde yaptık. Ben bu iki elemanı da bu şekilde, biri 100, diğeri 101, bakın bunlar değişmedi. Sadece vermiş olduğum özel mevkiler, ikinci mevkiler buraya geliyor. Bu her iki mevkiyi de bitirdikten sonra başka bir videoda, yani bir sonraki videoda diyelim, ben bunları işte 100'den kaça kadar aldığımı, atıyorum işte 100 yeşille, mesela şöyle bir şey diyelim. 100 yeşille 100'den kaça çıkartacağız? Bunun hem antrenmanını göstermiş olurum. Bir DC antrenmanı olarak veya bir DMC antrenmanı olarak veya bir DL antrenmanı olarak fark etmez. Ama ben DC'sini yükselteceğim ama maksat arkadaşlar hangi seviyesindeki hangi özellikleri ne şekilde geliştirdiğimi göstermek olacaktır. Evet. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen kalın. Kanala üye olmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de yeni açıklamış olduğum katıl butonu var. Bu katıl butonuna da tıklayıp incelerseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Meccanen kalın.